Ay ikisi de çok güzel soru.
Bir tanesini seçeceksin.
Niye ikisini birbiriyle seçimli koydunuz ki?
Öyle.
Paşa gönlüm, keyfim neyi nasıl istiyorsa öyle yapıyorum. Böyle bir at gözlüğüyle insanların baktığı bir kalıp var karşıda. Hiçbir şekilde de hiçbir şeyden rahatsız olmuyorum. Bu benim kendi tercihim. Bakıyorsun böyle süslenmiş, ah işte seksi kadın falan, prenses. Hayır, ben konuştum mu her şey dünya biter. Ne var bunda, ne kötülük var, kime ne zararı var? Eğer buna seksilik, seks, seks diye bakıyorsan benden aslında nefret etmiş yani ve gözü görmesin. on iki seneden beri sektörün içerisindeyim. Bu güzellikle çok kolay koca bulurum.
Hande Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyim. Ee, şimdi arkama ikili ha, e, gruplar halinde sorular gelecek. Bir tanesini seçeceksiniz, cevaplayacaksınız. Ötekinin cevabını hiçbir zaman duyamayacağız.
Belki ikisini meç ederim ortaya.
Yok.
Aa, öyle birbirinden ayrı sorular mı?
Bir tanesi. Yani bazıları evet, bazıları yakın.
Çok hazırım.
Tamam, buyurunuz.
Gönder gelsin.
Habertürk'le yollarınız ayrıldığında sizin sunuculuğunuzdan çok güzelliğiniz konuşuldu. Bu durum sizi rahatsız etti mi? Ya da YouTube'daki programınızla ilgili içerikler neredeyse hiç konuşulmuyor. Sadece partnerinizle ilişkiniz üzerine videolar görüyoruz. Bu sizi rahatsız ediyor mu?
Ay ikisi de çok güzel soru.
Bir tanesini seçeceksin.
Niye ikisini birbiriyle seçimli koydunuz ki?
Öyle.
Ee, şu andaki işimle ilgili konuşayım.
Buyurunuz.
YouTube'daki programla devam edeyim.
Buyurun.
Ee, hiçbir şeyden rahatsız olmuyorum. Çünkü bana bunları kimse yaptırmıyor. Bunların hepsini benim kendi tercihim. Ben kendim böyle istiyorum. Paşa gönlüm, keyfim neyi nasıl istiyorsa öyle yapıyorum. Ben bir kere bu işin eğlencesindeyim. Çünkü benim kendi doğamda, kendi yaratılışımda, kendi kişilik ve karakterimde bu var. Her yerde de bas bas çıkıp bunu söylüyorum. Ben spikerlik yaptığım dönemde kurum çatısı altında çalışırken her ne kadar daha formal bir şekilde çıkıp spikerlik yapıp da bir şeyleri anlatıyor olsam da ben haberimi pas attıktan sonra Allah video oynarken vur patlasın çal oynasın bütün rejiyle ve oradaki bütün arkadaşlarımla birlikte ben böyleyim. Hani benim normaldeki halim bu zaten. C V güncellemesi yapayım. Şimdi çünkü beni Türkiye daha çok yaptığım oryantalle tanıdı. Evet. Ama ben on iki seneden beri sektörün içerisindeyim ve yarışma, eğlence programları yaparak buraya geldim. iki bin on yedide spor spikeri kariyerim başladı benim ama bunun öncesi var. Ha, oryantal yaptığımda evet spor spikeriydim. Böyle spiker deyince de böyle şey işte hanım hanımcık, ceket giyen, normalde sosyal hayatını hiçbir şekilde izleyenlere aktarmaması gereken, yasak olan böyle bir kalıp, böyle bir at gözlüğüyle insanların baktığı bir kalıp var karşıda.
Hiç hayatları olmasın, normal sosyal hayatlarında hiç eğlenmesinler, dans etmesinler. Yani sadece haber sunsunlar, çok hanım olsunlar, hiç aşırılık bir şey olmasın, ilişkileriyle, sosyal hayatlarıyla hiçbir şekilde gündeme gelmesinler. Böyle bir kalıp var. Yok efendim, öyle bir dünya yok. Ben hem yarışma programlarını, hem eğlence programlarını, hem spor spikerliğini çatır çatır yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. O insanların istediği sen bir tek şey ol. Tek bir mesleği yap, tek bir şey ol. Spiker ol, sunucu ol, ikisinden birini seç. Hayır, hepsini yapacağım. Moderatör de olacağım, ekonomi de sunacağım, eğlence programı da yapacağım. Hepsini yapacağım. Hiç kimse kusura bakmasın. Bunların hepsinin içeriğini de kalem kalem ben yazıyorum. Oturuyorum, aklıma geldikçe notlarıma kaydediyorum. Elimde kağıt, kalemle. Mesela işte izliyoruz çünkü hayatımız bütün sosyal medya izlediğimiz televizyonlardaki her şey trollden ibaret. Ciddi ağlanacak halimize de maalesef troll yapıyoruz. Keza içinde bulunduğumuz ekonomik durum. Bundan bile trolleniyoruz. Ağlanacak halimize gülüyoruz dediğim nokta bu. Ha, ben ne yapıyorum? Hepsini kalem kalem yazıyorum ve kendim bunları benim YouTube'daki programlarımın içeriğinde oynuyorum. Ben eğlence işi yapıyorum. Eğlenen gelsin, eğlenmeyen lütfen gitsin siyaset, sanat, spor programları izlesin. Bakın ben spor spikeriyim, şu anda iddia programı yapıyorum. Ama benim içeriğimde ben aynı zamanda skeç yapıyorum. Bir kadın bir erkek usulü ya da aynen aynen usulü. Yani kadın erkek arasındaki ilişkileri, evde geçirdikleri zamanı komik bir şekilde ele almaya çalışıyorum. Bu kadar bunu yapıyorum. Hiçbir şekilde de hiçbir şeyden rahatsız olmuyorum. Bu benim kendi tercihim.
İkinci grup. Günlük hayatınızda da çok yüksek volümlü mü konuşursunuz? Yoksa bu bir kamera refleksi mi? Ya da argodan çok uzak olmayan bir diliniz ve üslubunuz var. Bu tür konuşmalarınız, tweetleriniz sizin izleyicinize sizce çekici geliyor mu?
Ee, ikiyi e, seçiyorum.
Buyurun.
Bir zaten kafa salladım, verdim sen okurken orada cevabını. Şöyle, e, argo deyince yerine göre çok güzel taşak muhabbeti diyeyim de bip mi koyarsınız bilmiyorum ama <laughs> bu erkeklerin yaptığı o muhabbeti çok alasını yaparım. Çünkü ben zaten böyle daha çok sporla ilgili olduğum dönemden itibaren benim kitlem erkek kitlesi. Onlar da bütün hayatları boyunca zaten bu muhabbeti yapıyorlar. Ben de bunu çok güzel yaparım. Bak benim zaten şu an konuşmamdan belli. Yani ben böyle bakıyorsun böyle süslenmiş, ah işte seksi kadın falan prenses. Hayır, ben konuştum mu her şey dünya biter. İçinden konuştuğum ve iletişime geçtiğimden bambaşka bir kız çıkar. Ben böyle çatır çatır bir kızımdır. Argo'yu da çok güzel konuşurum ama yeri geldiğinde bir C E O karşısında da sunumumu yaparım. Hepsi yerine göre.
Yeri geldiğinde de diyorsunuz bir salon kadını olurum.
Ha aynen. Hiç beni salon kadını çizgimden çıkarmayın durum yok. Çok güzel çıkarım. Bayılırım çünkü hepsinin yeri var. Sosyal medyada bu mecralardan bir tanesi. Hiç kimse boşu boşuna ben orada rol yapmıyorum. Ben neysem onu yapıyorum. Ve kitlem zaten bu. Ya sen zaten buysan ben sana bunu veririm. Sen o yollardan geçerken benim ayak izlerim hala orada.
Ertan Süzgün mü? Ümit Erdim mi?
Ay.
Twerk mü? Göbek dansı mı?
Ay aman ne biçim gruplar bunlar. Hepsi de içim gitti hepsine. Ha, şimdi ikisini birbirinden ayıramayacağım partnerlerimi. Ay- ayırmayayım yani onları. İkisini de buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ee, göbek dansıyla devam ediyorum. Bayılırım.
Peki.
Çünkü çocukluğumdan beri açayım burayı. Düğünlerde, kınalarda, okullarda, müsamerelerde, kermeslerde çıkar o darbuka. Zaten düğünlerin özüdür o. Verirsin darbukayı, herkes ortada döktürür. Ben yapınca biraz enteresan yerlere gitti. Biraz fazla dikkat çekti. O da herhalde çok uzun zamandan beri ülkede. Normalde biz böyle otururduk. Küçüklükte biz çocukluğumuzda, İbo Show'larla, biz Asenalarla, Didemlerle, bunlarla büyüdük yani. Şu anda hiç bunları ekranlarda görmediğimiz için benim evde yaptığım aynı zamanda vücut hatlarımın biraz böyle dolgun olmasıyla birlikte çok dikkat çekti. O yüzden göbek dansını çok güzel yaparım. İzlediğinizde daha yapmadım, daha yapacağım.
<laughs> Daha, daha o fragman diyorsunuz.
Tabii tabii. Herkes durmamı bekliyor ama <laughs> yapacak, yapacaklarım yapmadıklarımın teminatı.
Hakkınızda yazılan en kötü sosyal medya mesajı neydi ya da hakkınızda yapılan en kötü dedikodu neydi?
Şimdi hakkında yazılan en kötü sosyal medya mesajıyla devam edeyim. Öyle ki o oryantal meselesi patladığı zaman inanın ki ülkenin gündeminde bir ay kadar konuşuldu. Ee, hani konuşulmadık masa aynı zamanda köşe yazıları, köşe yazarlarının kaleme almadığı hiç kimse kalmadı. En böyle benim diyen köşe yazarı bile böyle bir kalemini tıngırdattı. Çok iyi bilirler kalem tıngırdatmayı. Onların kalemleri benim oryantalimden daha kıvraktır diye ben zaten kendilerine gerekli cevapları verdim. Ee, Ahmet Hakan'ın yazmış olduğu e, bir köşe yazısı vardı. E, kendisine ben kendi sosyal medya hesabımdan cevabımı verdim. Daha sonrasında da başka yerlere konuk olduğumda bu soru bana sorulduğunda cevaplarımı yine vermeye devam ettim. Çok yakın zamanda yine ekranlarda bir doktor hanımefendinin Seda Sayan'ın programında yapmış olduğu Oryantal'le birlikte dans tekrar gündeme geldi. Bununla birlikte kendileri şu anda pandemi dolayısıyla sağlık çalışanlarımız çok değerli olduğu için buradan duyar kasmaya çalıştılar. Banu Hanım'ı korumaya çalıştılar. E Banu Hanım'ı korurken de şurada beş altı ay önce bir tane spiker kız vardı. Onu yerden yere vurmak için bir şeyler yazılmıştı. Bir kalemler bir şeyler yazılmıştı. E ne oldu? Benden güzel bir özür dilendi. Ondan sonra Banu Hanım da böylelikle övüldü. Yani hani doktorlar, işte meslek sahibi insanlar dans edemezler mi? Etsinler tabii ki. Siz de dans edin. Ne var bunda? Ne kötülük var? Kime ne zararı var?
Bence de çok.
Dendi. E sonra da işte benden böyle o e, yapılan yorumlardan sonra kendi kalemiyle e, daha beş altı ay önce yazdığı her şeyi yuttu. Özür diledi. Ama şey, köşe yazısında diledi.
Sizden de diledi mi?
E, güzelmiş. Daha iyi bir sunucu olmak için hangi taraflarınızı geliştirmeniz gerekiyor? Ya da sizce kariyeriniz bundan sonra nereye ilerler?
Bence kariyerim bundan sonra nereye ilerler? Ben daha yeni başlıyorum. on iki seneden beri sektörün içerisindeyim. Hep böyle kendim neyi nasıl yapmayı istiyorsam onu tercih ettim. Çocukluğumdan beri de böyleydi. Kimseye sormazdım. Hani birileri hep bir şeyler yaparken birilerine danışır ya, arkadaşı olur, ailesi olur. Ben de o yok. Ben kendi kararlarımı hep bu zamana kadar kendim aldım. Benim için doğru neyse oraya yürüdüm. Bundan sonra da onu yapmaya devam edeceğim. Spor spikeri olmayı çok istiyordum ama iki bin on yediye kadar iki bin on iki bin on yedi yarışma programları sunuyordum. Futbolla çok ilgiliydim.
Hangi yarışma programı sundunuz?
Ee, iki bin onda Çarkıfelek, Mehmet Ali Erbil ile birlikte ben Anadolu Bağlantıları sunucusuydum.
Aa. Ha.
İl il her gün canlı yayında her gün bir ile gidiyordum. İki tane aileyi canlı yayına stüdyoya bağlıyordum. Benim zaten oradaki dediklerimi zaten oradan izleyenler, oradan beri takip edenler bilirler. Akabinde Ümit Erdim'le birlikte iki bin on bir yine Star T V'de pasaport yarışması yaptım. Ben o zaman bikiniyle program sunuyordum sokakta. Taksiye biniyordum bikiniyle falan, yani öyle zamanlardı. O çok güzel bir yarışma programıydı. İnsanlarla iletişim, halkın içine giriyorsun, onlarla birlikte.
Direkt havaalanına gidiyorlardı.
Tabii tabii, beş görev veriyorsun. Ondan sonra en kısa zamanda bu görevleri tamamlayan havalimanına gelen tatile gidiyordu. Ödülü buydu. Çok güzel bir yarışma programıydı. Daha sonrasında kaç para, kaç programı, e, o yarışma programı vardı. Hani bunlar hep böyle yarışma programları böyle böyle işte Star T V, Fox T V vesaire devam etti. Ve e, spor spikerliği teklifi böyle altın tepsiyle bana sunuldu. E, o da bir e, toplantıdaydı Antalya'da. Bir e, toplantı vardı, bir adını gerçi verebiliyoruz. Türk Telekom'un toplantısıydı. Orada ben e, sunumumu yaparken aralarda böyle işte sürekli futbol muhabbetleri yapıyordu. Galatasaray'ın UEFA Kupası çünkü oraya böyle gösterime getirilmişti. E, bir şekilde bunun muhabbetleri yapılırken bir açılıyor muhabbet. Ben her şeyden haberim. Yani bütün Avrupa ligleri, İngiltere'den konuşuyorum, İtalya'dan konuşuyorum, Fransa'sı var, Süper Lig zaten oh yani. Sonra oranın da T V bu spor aynı zamanda Türk Telekom'undu. Bana oradan işte ya biz seni spor spikeri olarak ekranda görmek istiyoruz, ne dersin dediler. Ya şurada duruyordu bu böyle, yani hep buradaydı ama nereden başlayacağımı bilmiyordum. Ve bu bana geldi böyle. Dedim ki ben denemek isterim. Ama dedim hani benim bu zamana kadar yaptığım işlere göre bu biraz değişik. Hani spikerlik bu. Belki bildiğim şeyi sunamayabilirim. Bir hep birlikte deneyelim dedik. Denedim, yaptım, oldu.
Peki bundan sonra nereye gidecek?
Bundan sonrasında ha şöyle bir şey, spikerlik, spor spikerliği yapmak istiyor muyum? Çok isterim yapmak. Ama benim şu andaki davranışlarımla, benim böyle biraz kurumsal çatı altındaki orada senin müdürlerinin, seni yönetenlerinin senden istediği ve beklediği bazı durumlar vardır. Genelde dijital işleri yapmalarını istemezler senden ama o kırıldı. Şu son böyle bir sene içerisinde Hani normalde şeydi, sen benim ekranımdasın, başka yerde gözükemezsin de. Şimdi artık çok az maaş verdikleri için de kendi içeride çalıştırdıkları spikerlere peki dışarıda işte birkaç dijital projenin içerisinde yer alabilirsin izni çıkıyor. Ama bakın şöyle bir şey var. Burada ayrı bir parantez açmak istiyorum. Ekrandaki spiker kadınların dekolteleriyle ilgili büyük bir problemleri var herkesin. Bırakın dekolteyi, çatalı, hani ceket giy, gömlek giy, bol giy. Sadece bir hatla bile kadınlar ekranda kıyafetleriyle birlikte engelleniyorlar. Yani ben çalıştığım kurumlarda benim sadece full giyinik, hiçbir şekilde hiçbir yerimde dekolte olmayan ama sadece vücut hatlarımın gözüktüğü bir kıyafetten bile ben uyarı aldığımı biliyorum.
Kimden aldınız? Kanal yönetimi.
İşte kanal yöneticilerimden. Aynen öyle. Hat görmek istemiyorum gibi uyarılar aldım ben. Yani sonra da diyorlar ki kadınlar obje değildir. E sen zaten kadın senin ekranında spikerlik, sunuculuk yaparken sen gördüğün kadına bir hattı gözüküyor diye eğer buna seksilik, seks, seks diye bakıyorsan ve beni kapatmaya çalışıyor isen o hattımı bile, e sen zaten senin bakış açın bu. Bize kalmıyor ki o. Benim yaptığım dekolteye, benim giydiğim kıyafete kalmıyor o.
Fatih Altaylı sizin için ne ifade ediyor ya da Fatih Altaylı ile tartışmanıza bugün baktığınızda ne düşünüyorsunuz?
İkisi de aynı kişiyle ilgili, aynen öyle.
Neredeyse.
O yüzden yani e, fark etmez, bir diyeyim, sizin için ne ifade ediyorla devam edeyim.
Buyurunuz.
E, Fatih Altaylı beni Habertürk'e transfer eden isimdir. Kendisi Türk Telekom'u arayıp benimle görüşmek istediğini, oradaki kurumumda çalışanlardan e, telefon numaramı alıp da benimle iletişime geçmişti. Ve akabinde de onlarla görüşmeye gittim. Keza Habertürk'ten gelen tekliften önce e, bana C N N Türk ve beIN Sports'tan da teklifler gelmişti. Onları ben reddetmiştim. Kendi çalıştığım kurumdan ve arkadaş çevremden çok memnun olduğum için kariyer olarak bir herhangi bir şekilde değişiklik istemiyordum. O yüzden onları reddettim. Bu sefer yeni bir teklif Habertürk dediler ki arkadaşlar artık gitmen gerekiyor. Yeni bir yerler denemen gerekiyor. Burada artık misyonunu tamamladığın gibi ben böyle geri dönüşler alınca e, iyi tamam o zaman ben yani gideyim dedim yani. Yoksa ben kaldığım yerde, çalıştığım yerden çok memnundum. Ve Habertürk'e transfer oldum. Görev tanımım Fatih Altaylı'nın yapmış olduğu e, spor saati programı var. Oranın içerisinde yer almak, moderatörlük yapmak, aynı zamanda da kanalın spor haberlerini sunmak. Görev tanımım bu, böyle. Biz başladık Fatih Altaylı, Emin Çağlar, ben spor programına. Yaptıkça yaptıkça. Bu arada yani Fatih Altaylı da böyle aptal insana falan, salak kıza falan filan tahammülü olmayan bir insandır yani. Onun karşısında böyle konuşacaksın.
Çalıştım ben Fatih.
Yani biliyorsunuzdur, anlatmaya gerek yok. E şimdi beni de yani ona göre tercih etti de o masaya oturdu. Hani e, kara kaşıma, kara gözüme, güzelliğime bakarsa o bin tane kız vardı. Oturttururdu zaten oraya. Ya ben hakikaten çok işime çalışırım, takip ederim, notlarımı alırım. O programı da ben kendim hazırlardım. Hani kimseye dokundurtturmazdım. Pazartesi günü otururdum, bütün haftanın panoramasını çıkartırdım, geçerdim karşısına. Öncesinde de hiç Fatih Bey'le falan karşı karşıya gelmezdik.
Otururduk, orada ben ne soruyorsam, ben neyi çıkardıysam, ben hangi soruyu soruyorsam ona cevap verirlerdi. Akabinde bazı programlarda biz ters düşmeye başladık. Fatih Bey yorum yapıyor, ben ona farklı bir yorum yapıyorum. Oradan bir tartışma çıkıyor ve biz böyle bayağı tartışıyoruz. Sonra reklama gidiyoruz. Onun akabinde işte Fatih Bey benden özür diliyor çünkü bel altı vurduğu çok yerler oluyordu. Ee, bir kere Fenerbahçe'nin Ali Koç'la ilgili Fenerol kampanyası konusunda tartışma yaşamıştık. İki gün Twitter'da T T'den inmedi. Çok büyük bir linç yedi. Ben çok doğrucu Davut bir insanımdır. İşime de emin olmadan hiçbir şekilde o konuyla ilgili bilgi beyan etmem. Çalışmışımdır, konuşuyorsam biliyorumdur. Yoksa kenarıma çekinirim, sorumu sorarım. Öyleyimdir. Orada tartışmayı yaptık. Fatih Bey'le tartıştık. Çok sinirlendi ama sonra benden özür diledi. Devam ettik. Geldik, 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 geldik. Sonra bu sefer yine Fenerbahçe ile ilgili Emre Belözoğlu konusunda bir tartışma yaşadık masada. Bu sefer daha çok sinirlendi. Masadan kalkıp gitmeyle sonuçlandı. Bu bana saygısızlıktır, kayıtlarıma geçti bu saygısızlık dedi. Yaptığımda bir saygısızlık yoktu, sadece bir tane soru sordum. Çünkü orada açıklamaya çalıştığı şeye ters düştü benim sorduğum soru. Benim sorduğum soru çünkü daha doğruydu. Kendisi de her zaman objektifliğinden yakınan ve bunu böyle her yerde anlatan biri olduğu için orada objektif olmadığı ortaya çıktı. Bunu kendine de yediremedi, kalktı gitti. Ondan sonra da yayından kaldırdı programı. Bir daha o programı benimle birlikte yapmadı. E ben seninle o programı oraya zaten spor saati yapmak için o program için geldim oraya. Ben ne yapayım yedi sekiz dakika haber sonlarında yapacağım spor bültenini? O bana yeter mi? E ben köreldim orada. Sen benim elimden spor programımı aldın. Niye aldın? Çünkü bir kız karşında senden daha doğruyu konuştu diye. Ondan sonra da kalktım, bu program bana olmaz dedin, yapmadım bir daha o programı. Elimden aldın sen programımı. E sonra da bir sene sonra da işte bir şekilde küçük küçük mobbinglerle birlikte e ben istifa ettim, çıktım gittim kanaldan. Ha, pişman mıyım? Hani herkes böyle geçmiş olsun falan filan yapıyor. Sanki benim başıma kötü bir şey gelmiş gibi ama ben yaptığım her şeyin her, her şekilde arkasındayım. Ben çok mutluyum hayatımdan. Yaptığım oryantal zamanındaki olaylardan da. E ben gittim kendim konuştum. Bana dediler ki savunma yaz. Ben dedim ki ne için savunma yazacağım? Neyi savunacağım? Evde dans ettiğim için bunu mu savunacağım dedim. Ben dedim verin dedim istifa edeyim. Siz de yorulmayın, ben de yorulmayayım dedim. Pandemi şartlarında dedim yani. Yönetim benden rahatsız olmuş. Rahatsız olacak tonla iş varken bir kız evinde dans etti diye rahatsız olmuşlar medyadaki haberlerden. Dedim kimse kimseden rahatsız olmasın. Aynı çatı altında demek ki bundan sonra çalışamayacağız. Ben gideyim o zaman dedim. Ama giderken de Fatih Bey'den helallik alacağım zaman ben hala kendisiyle ilgili iyi şeyler düşünürken son kapıda konuşmamızdan sonra aa, dedim anladım. Benden nefret etmiş. Benden aslında nefret etmiş yani ve gözü görmesin. Hani öyle bir konuma gelmişim ben.
Helalleşmediniz mi?
Yok. En son öyle <laughs> sallarsam böyle kovulursun dedi bana. Orada zaten koptu her şey. Ondan sonra da kendisine karşı kurumda kurumda.
Nerede dedi bunu? Ya gazete mi? Gazetede mi yazdı?
Yok yok karşı karşı. Keşke yazsa.
Keşke yazsa. Ölü taklidi yapıyor. Bu konuyla alakalı asla, asla ve asla hiçbir şekilde konuşmuyor ve yorum yapmıyor. Adımın geçtiği yerlerde ben bilmiyorum deyip konuyu kapatıyor. Ka- kaldı ki Banu Hanım'ın, doktorun dans ettiği zamanlarda bu kadar köşe yazısı var konuyla ilgili Banu Hanım'ı savunduğu. Hani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dersin. Hani senin kendi kanalında, senin kendinin transfer ettiği kızın yapmış olduğu dansla ilgili yaptığına bak, konuştuğuna bak. Ondan sonra gelip doktor ekranlarda dans etti ki edebilir, kime ne, onun kendi tercihi. Ama onunla ilgili de yani bu kadar da yani onu savunan bir yazı yazıyorsan e, işine geldiği gibi yerden yazıyorsun demektir.
Güzelliğinizi anla-
Bu arada son bir şey, Fatih Altaylı sizin için ne ifade ediyor muhabbeti? Karşı karşıya gelmek istiyorum kendisiyle. Ya kendi programına beni konuk etsin ya da bir yerde benim karşıma geçsin. Bu konuyu kendisiyle böyle yüz yüze konuşmak istiyorum. Öyle ölü taklidi yapmakla olmaz.
Güzelliğinizi anlatmak için kullanılan en acayip ifade neydi? Ya da sizce güzel olduğunuz kadar işinizde de iyi misiniz?
Bence güzel olduğum kadar işimde de iyiyim. İşimde daha iyiyim. İş yapmayı çok seviyorum. İş yapmak için dünyaya gelmişim. Aynı anda bir sürü iş yapmak istiyorum. Ve şu anda da zaten onu yapıyorum. Mesela şu an size geldim konuk. Buradan çıkacağım, gideceğim, kripto haber sunacağım. Arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım beni bekliyor. O bitti, oradan gideceğim. Hande Kaplartı'nın yeni bölümü var. Akşamleyin çıkarmışım bütün cumartesi pazar maçlarının fikstüründeki maçları tek tek kaleme almışım. Ve oynayacağımız senaryodaki her şeyi hazırlayıp giyeceğim kıyafetlere kadar çıkarmışım. Gideceğim onu çekeceğim. Oradan da gideceğim. Elbise provam var. Elbiseyi almam gerekiyor. Çünkü yarın da gala sunacağım. Bayılıyorum iş yapmaya. Ben bu dünyaya iş yapmak için gelmişim, çalışmak için gelmişim. on iki seneden beri sektörün içerisindeyim. Bu güzellikle çok kolay koca bulurum. Ne zenginler bulurum ben var ya. Zaten hani beni ne doktorlar, mühendisler istedi muhabbetinde. <laughs> Yani. De bende o yok. Ben çalışacağım, kendi her şeyimi kendim ödeyeceğim. Bu zamana kadar da hep öyle yaptım. Hiç aileme karşı da sıkıştığım zamanlar olduğunda abim buradan öpüyorum. Benim babam o. Her şeyimi abim her şekilde arkamda karşılamıştır. Ama para kazandığım dönemde hep geri de ödemişimdir yani. Abi vallahi geri ödeyeceğim falan filan deyip. Tabii ki benden geri istediği için falan değil. Ama kendim kazanıyorum, kendim yiyorum. Kimse kusura bakmasın yani. Birilerinin böyle evli adamlarla işte kocalarını ellerinden almadığım için ya da böyle çok büyük işte mevki sahibi paralı insanlarla benim haberlerimi okumadıkları için çok üzgünüm. Herkesten çok özür diliyorum buradan. Seksiliğimle gündeme geldiğim için.
Fatih Altaylı mı, Ahmet Hakan mı? Ya da eğlence programı sunmak mı, Spor programı sunmak.
<laughs> Ah, A'yı direkt eliyorum zaten. <laughs> Ay, yani ikisi birbirlerini tam bulmuşlar. Eğlence programı sunmak mı daha güzel yoksa spor? İkisi de çok güzel. İkisini de çok seviyorum. İkisini de zaten aynı anda yapıyorum. Ya benim normalim gerçekten ben çok eğlenceli, komik, e, yani samimi, hani futbolun daha çok eğlencesini sunmaya çalışan biriyim. Çünkü diğer yorum tarafını herkes yapıyor. Ay, ekranlarda spor programları, dijitalde spor programları.
Ben çok sıkılıyorum o yorumlardan.
Herkes de bir şey, herkes çok biliyor. Genelde şöyledir, maç biter. Eğer böyle kazandıysa tabii aynen öyle, bak biliyorsunuz işte.
Herkes hakem.
Herkes teknik direktör, herkes hakem. Herkes her şeyi çok biliyor. Allah eğer takım kazandıysa tabii teknik direktör, yönetim, futbolcular övülüyor. Keza berabere kaldı, yenildiyse hakem kararları, teknik direktör, oyuncu tercihleri. Hele de oyuncu tercihleri var ya teknik direktörün yapmış olduğu. Eğer kazandılarsa işte böyle altmışlarda falan oyuncu değişikliği olur maçın içerisinde. Teknik direktöre yazılır o. Kazandılarsa falan böyle işte çok iyi dokunuşlar yaptı. Ama yapmış olduğu o değişikliklerle maç kaybedilirse öyle değişiklik mi olur, o çıkarılıp o mu girilir, işte ilk on birde böyle mi başlanır? Bunların yorumunu herkes yapıyor. Asıl olay benim böyle futbol nedir, spor nedir? Eğlencedir, birleştiricidir, deşarj olma alanıdır. Küfür edersin ama orada biter. Ben Galatasaraylıyım. Çevremde Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, kuzenlerim, herkes var. Allah bir muhabbetler yaparız. Ama bir şekilde tartışsak da orada kalır, işin eğlencesine bakarız. Çünkü futbol dediğin şey eğlence sektörüdür. Ben de bunun eğlencesini sunmaya çalışıyorum. Hem sporu yapıyorum hem de eğlence programını yapıyorum. İkisini birbirinden ayırmayacağım. İkisini aynı anda yapmaya devam edeceğim. Kimse benden at gözlüğüyle tek bir şey yapmamı beklemesin.
Yapıyorum bu sporu diyorsunuz.
Yapıyorum, aynen öyle.
Peki Hande Hanım, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ay bitti mi?
Bitti evet.
Cevaplamadığım soruları da cevaplamak istiyorum.
Hayır. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok mersi. Çok keyifliydi. Sağ olun.
Aynı şekilde bir mukabele.